Ben patlıcanlara başlıyorum.
Mert, duyuyor musun beni?
Evet Somer şefim.
Hemen patlıcanları közleyin abi, ilk iş.
Koyduk hemen.
Harikasınız. Delin onları çatalla da patlamasın.
Patlıcanları direkt ocağın üstüne koy Evrim.
Tamam.
Bak, ocağa direkt koy.
Bıçakla Evrim patlıcanları.
Şey yapma yani, hani herhangi araya bir şey koymayın.
Şey, patlıcanlara yarık mı açayım, çizgi mi yapayım?
Tavaya koy Evrim, daha güzel olur.
Del, del böyle bıçağın ucuyla del Evrim.
Aç aç, ikiye böl.
Efendim?
Abi <laughs> sen beni dinle kızım. Şöyle bıçağın ucuyla.
Evrim ikiye böl, ikiye böl ortada.
Evrim sadece beni dinle. Evrim.
Evet.
Bıçağın ucuyla del böyle, çok değil ama az az del böyle, suyu dışarı çıksın, tamam mı? Ha.
Gavurdağ salatasının bütün malzemelerini tek bir tepside toplayalım.
Abi nasıl soğan kıvamı nasıl soğanın kıvamı?
Şu anda et tencerede o. Bak patlıcanlarla ocağı kilitlerseniz biteriz.
E nasıl yapacağız şefim?
Abi ete başlayın bir taraftan. Şu Ardahan sen ne yapıyorsun?
Ben...
Eti mi?
Ee, şefim.
Çorbayı.
Soğanı havucu koydum. yüz gram yağ koydum.
Barış.
üç dakika karıştıracağız.
Şu eti bir atın abi.
Tamam ete ete atalım. Bak ete at diyorlar.
Etlere etlere.
Etlere girmedim, şimdi giriyorum iki dakikaya. Yüksek.
Etlere girin abi biraz bir, bir an önce. Çok çok yüksek ateşte yapıyorsun biliyorsun.
Aynen, yüksek ateşte giriyorum.
Sonra düşürüyorsun. Sebzesini falan verdikten sonra düşürüyorsun. düşürüyorsun.
Al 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 al.
Bir mühürle yani, etlerin hepsini bir mühürle az yağda.
Et, iyi et pişirmek istiyorsan çok yüksek ateşte kısa sürede pişireceksin ki et suyunu dışarı salmasın.
Cemal, nişastayı, şekeri, e, vanilyayı koydun mu? Her şeyi koydun mu?
Bunu kim açtı ya?
Nişasta, nişasta koyduk mu? Hayır.
Hayır, pirinç ununu koydunuz mu?
Evet evet, pirinç unu nişasta.
Şu anda
Evet, her şey.
şu anda süt süt soğuk mu Cemal, şu anda süt soğuk mu?
Soğuk soğuk şefim, soğuk.
Soğuk olması lazım. Evet, soğuk.
Hepsini soğuk karıştırdık.
O arada şekerine falan da bir bakın yalnız ha. Kesinlikle kontrol edin.
Tadına bakacağız şefim.
Tamam, bakacağım.
Oğlum suyu doldur Ardahan, doldur koy. Bunu doldur içine kadar dök.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Barış.
Efendim.
Kavruldu mu? Renk değiştirdi mi mercimek?
Yok yok daha değil. Bir dakika daha iste. Bir iki dakika ister.
Bir, biraz daha var. Biraz daha var.
Tamam, ben size suyu göstereceğim. Mercimeği de attınız mı?
Attık mercimeği.
Evet attık attık şimdi.
Barış, tuzu da at şimdi, biraz tuzu da at. Tuzu da at.
Tuzu şu an mı?
Oğlum bırak. Cemal, o tadım kaşığını acilen bırak. Yemezler. Tadım kaşığı al cebine. Bırak.
Cemal'e ceza veren. Cemal Can ceza.
Hayır yok ceza.
Beş dakika cezalı.
Şekerine bak dediniz, baktım şekerine, bak koydum şu an buraya.
Hayır. Yemeğin içine koymadı.
Mehmet Şef adaletini göster.
Yasin.
Güzel olmuş tadı, güzel.
Yasin.
Tuz da